Kıymetli Diyanet çalışanları, 8 Nisan 2025 tarihinde Diyanet İşleri Başkanlığı Merkez Teşkilatı'nda yapılan maaş ihale toplantısına sendika olarak katıldık. İhale sonunda en fazla bir bankamız tarafından 50.000 TL teklif edilmişti. Türk Diyanet Vakıf Sen olarak bunu kabul etmediğimizi, ihale şartlarının oluşmadığından dolayı 2007 genelgesinde olduğu gibi özel bankalarında davet edilmesini istedik. Başından beri de bizim savunduğumuz buydu. Netice itibariyle bir sonraki toplantıya merkez teşkilatında yapılacak olan ihaleye bütün bankaların davet edilmesi ve sonraki süreçte de il ve ilçelerimizde de eskiye dönüş sağlanmak suretiyle her il ve ilçemiz maaş ihalesini kendileri yapacaklardır. Buradan Diyanet çalışanlarına seslenmek istediğimiz ve bütün sendikalarımıza çağrımız şudur ki biz sendika olarak, Türk Diyanet Vakıf Sen olarak çalışan, üreten, yol gösteren ve hak ettiğini almasını bilen bir anlayışla mücadele ettiğimizden dolayı 2022 yılından itibaren söylemiş olduğumuz noktaya Diyanet İşleri Başkanlığımızın da gelmesi memnuniyet verici. Buradan bütün sendikalarımıza çağrıda bulunmak istiyorum. Züccaciye sendikacılığı yapmaktan ziyade arkadaşlarımızın önünde beklediği, alması gereken bir sürü hukuki sorunlarımız vardır. Bunun başında kariyer basamakları, uzmanlarımızın sorunları, yardımcı hizmetler sınıfında çalışanların genel idari hizmetler sınıfına geçirilmesi, vaizlerin, murakıpların, şube müdürlerinin, ilçe müftülerinin bir sürü problemlerimizi dile getirmek suretiyle belki bunları aşabiliriz. Kur'an kursu öğreticilerimiz öğretmenlik kadrosu bekliyorlar gibi konularda gücümüzü birleştirmek suretiyle mücadelemizi verirsek sanırım gelecek nesillere güzel bir Diyanet İşleri Başkanlığı bırakmış olacağız diye düşünüyoruz. Sendikaları biz ikiye ayırıyoruz. Tıpkı siyasetçilerde olduğu gibi seçimleri düşünenler, nesilleri düşünen siyasetçiler dediğimiz gibi sendikalarda da Mayısları düşünen, bir de gelecek yılları düşünen sendikacılar ki bütün sendikacılarımızın gelecek yılları düşünerek Diyanet İşleri Başkanlığımız ve Vakıflar Genel Müdürlüğü çalışanlarımızın 21. yüzyıl Türkiye'sine yakışır bir şekilde ekonomik hakları, sosyal hakları en üst düzeyde oluşmuş bir yapı bırakmak istiyoruz gelecekte. Bunun için Türkiye Kamu Sen olarak 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun artık yaşlandığını düşünerek 13 ay süren bir hazırlıktan sonra 21. yüzyıl Türkiye'sinde yeni bir personel rejimi yasa taslağı hazırlanmış ve başta Sayın Çalışma Bakanımız, Cumhurbaşkanımız, kabine üyeleri, milletvekilleri ve kütüphanelerimize, üniversitelerimize gönderilmiştir. Bundan dolayı bütün sendikalarımızın gücünü bu yönde kullanmalarını tavsiye ediyoruz.